Selamlar tekrardan arkadaşlar. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ve Aragon oyunumuzdayız. Bakalım başımıza neler geliyor. Abi şu herif bir geberse artık şu isyan. Hadi. Güzel. Şimdi abi şimdi bizim gemiler tabii bayağı bir hasar gördüler orada ve bizim bayağı bir az gemimiz kaldı. Bizim rival eklememiz lazım. Venedik ne oluyor Venedik'e? Venedik İngiltere ile dost. Knights, England, Genoa. Peki. Korfu, Naxos. Bir de Albania. Ulan bu kadar nasıl yaptın sen bu işi? Neyse biz Venedik'i işaretleyelim ya. Ya da İngiltere'yi işaretleyebilirim, alakasız ama. Ama İngiltere bizi seviyor. İngiltere'nin rival'ları kim? Bütün dünya. İngiltere'nin ally'ı var mı? Portekiz ve Venedik. Yani İngiltere'nin bize hiçbir faydası olacak bir devlet değil. O yüzden biz İngiltere'yi ekleyelim abi. Aynen. Bitsin gitsin şu iş. İngiltere'ye bir şey atalım. Hemen. Atamayalım. Çünkü diplomat yok. Güzel. Diplomat geldi. Enforce peace desem. Bunu kabul ediyor. Zaten yeniliyor da. Peki öbürüne? Yani. Desire for peace 100 zaten herifin yani. Oh. Yani burayı kendime alacaktım. Ne işler oldu orada ya. Neyse. Tabii İngiltere'yi eklemiş olmamız Fransa ile aramızın biraz da olsa düzelmiş olması demek oluyor. 20 puan da oradan alıyor. Yani bu Fransa işi burada çok ciddi sıkıntı. Fransa'nın rival'ları kim? Bütün dünya. Yani Avusturya, Kastil. Tamam, çek Cenova'dan. Venedik hala bizi seviyor.
Buraya claim atan yok. Birleşin. Biz şu an bir kere biz bir Fransa'ya bir claim atalım abi. Benim Fransa'ya dalmak gibi bir hedefim var çünkü yakın vadede. O da niye? Çünkü Fransa çok güçlenince tutulmaz bir hale geliyor. Eğer şu Burgundy'nin kralı falan ölürse çok ciddi sıkıntı olur. O yüzden Fransa'nın çok güçlenmesini istemem kuzeyimde bir devlet olarak. Onun dışında Venedik. Venedik'e biri dalacak olsa ha, biz de dalabiliyoruz gerçi. İngiltere gelmiyor. Knights geliyor. Genoa geliyor. Ama bizim tayfadan kimse gelen giden yok. Peki bizim favorlar ne durumda? 5 2 5. Güzel. Ama Polonya'ya artık yo, birer birer geliyor hala. Avusturya ama ne hikmetse ikişer ikişer geliyor. Şey, bir yarım, iki yılda bir iki yılda yani yarım yarım geliyor. Neyse olsun, Avusturya'yı kullanacağımız zaman da gelecek. Bundan da birer birer geliyor herhalde, evet. Abi sen git şu Granada'yı falan al aslında. Şunu bir yut falan. Öyle hareketler yapsan artık. Neyse devam. Bizans'la artık evlenebilirim. Evlenmediysem. Ki evlenmedim. Evlen abi onunla hemen. Güzel. Abi hepiniz siege yapın gerektiğinde. Ben buna kendi şeyimi versem 25 artıyor. Ama 5 düşecek. Yani 20 art. Yani malevolent olmayacak herif o zaman. Yani 20 artacak demek oluyor bu da. Neyse ona yeri geldiği zaman bakarız. Ya bu bize ne oluyor? Kazanalım abi dur. Biz bir de yine hepsi 2 yıl şey ya. 2 artı 2 getiriyor. Onlar çok bir işe yaramaz. Enflasyonumuz var mı bizim? Yok. Niye artıyor? Artmıyor. Kültürlere bakayım bir. Ya şu an kültürlük bir durumumuz yok. Bir stabilite arttırabilirim. O zaman şöyle bir şey olacak. Onu göstereyim.
Stability pozitif olduğu zaman prosperity kazanıyorum. O da autonomy change, development cost ve goods produced anlamına geliyor. Ya bu da önemli aslında. Çünkü monthly autonomy change eksi 0.05 bile bayağı bir para getirmesi demek oluyor. O yüzden 1'de tutmanızı tavsiye ederim stability'yi. Bizim biraz gemi yapmamız lazım. 8 tane kadar. Yapalım o 8 gemiyi. Gemiyi her türlü ya şundan yapacağım bir ara ama şu an değil. Şu an para yok. 5, 3 şöyle yapalım. Aynen yap şuradan şu 8 gemiyi. Mesela kaç geliyor? 3.37 geliyor. Güzel. Tabii Osmanlı'nın bütün şeyini bozduk. Olayını bozduk yani. Burayı nasıl aldı İngiltere ya? Neyse şu bir geri dönsün. Ya şu Burgundy'nin Inheritance şu oyunda olmazsa çok sevineceğim. Bak herifin prosperity'si var buradan. Ha kültürlere bakacaktım, onu unuttum bir dakika. Bunu yapamıyoruz. Çünkü Sardonya'nın 17 development'ı var sadece. Bu da 8, 7, yok 9, 17. Lan toplayamadık mal gibi. Ama bizim gemiler şey yapsın bu arada. Nerede bizim gemiler? Abi şu 3 gitsin Protect Trade yapsın. O da bayağı fark edecek. Yani onu da göstereyim bu arada. Bak şu an 3.02 çekiyoruz buradan. Şeye doğru, Cenova'ya. Biz Cenova'dan topluyoruz. Buradan 3.02 çekiyoruz. Eğer bunu gönderirsem oraya, şuraya 0.76'dan 1.31'e gelecek. Ve o zaman 3.02 yerine göreceksiniz şimdi kaç toplayacağımı. Çekeceğimi daha doğrusu. Çek abi. Gidemedi herif daha oraya da o yüzden. Gitsin bir artacak şimdi. Ne o da para demek yani beleşten. Hele ki savaşta değilsen. Artamadı gitti. Hadi abi. 3.20 oldu. Yani. Şimdi şu gemiler de olsun bir de Sevilla'dan çekmek için oraya göndereceğim. Yalnız tabii şöyle bir şey yapacağız. Aynen şunu Serbiya ile truce'umuz bitti. Aynen bu gitsin yani. Şey çıktığı anda, savaş çıktığı anda bir yere gitsin. Ne durumdayız? Military almanın bir lüzumu yok. Şunu alalım. Zaten bir de prestij çok önemli şu an bizim için. Devam.
Şu iki yere Papa Papa'yı seçti. Papa Papa'dan çıktı daha doğrusu. Bir dakika, bu Venedik'in senin herhangi bir yerde claim'i falan var mı? Aslında şuraya claim atsan sen ne güzel. Ama o herif vasalı onun. Bu da vasalı ama Knights değil. Yani ben Knights'a da alsam şu an Venedik gelmez demek olur bu da. Aslında ben Arnavutluğa da alsam gelmez Venedik de. Bütün trade ligi gelecek Cenova'nın. Yani Cenova olmamış olsaydı o işin içinde girerdik ama şu an bir anlamı yok. Şuraya bir claim atarsanız aslında şurayı alabiliriz en azından Bizans'a. Bunun niye arttı şeyi? Ha, Better Deep. O da Malevolent. Ulan herkes Malevolent ya. Abi şuraya bir claim atın siz. Nereden yapıyorduk onu, bir dakika. Şurayı bir gösterelim. Bizans oraya... O ne ya? Hani şuraya da atın. Claim. Buraya claim atan oldu mu? Buraya claim atan oldu mu? Olmadı. Neyse, bekleyeceğiz. Bu Venice'le nasıl bir anlaşma yapacak acaba şey? Burgundy. Onu da merak ediyorum. Çünkü belki bir iki vasal falan bıraktırırsa işimize yarar veya şunu falan serbest bırakırsa falan bir şeyler Papa'dan çek. Bitti mi İngiltere'nin savaşı? Bitmedi. Fransa'ya gönder. Ya bir dakika, Fransa'ya bir şey gönderme. Mesaj geldi. Şimdi bizim şu an buralarla bir alakamız yok çok fazla. Ya herif de yani 20 bin askerle geliyor bak. Ha, çok askeri var Burgundy. Burgundy bayağı güçlü yani ve Burgundy'nin güçsüzleşmesini istemem açıkçası. Burada ne oluyor abi? Kıyamet kopmuş. Bir de Kırım şu Osmanlı'nın altına girmezse sevinirim. Hacı Giray birazdan ölecek. Ve karar... Oha. Ve karar verecekler. Bizim Bizans'la... Abi bir dakika, şöyle bir şey yapacağız. On subjects. Sen onu Bizans'a gönder. Güzel. Sonra da Napoli'ye gönderirsin. Napoli ile de kötü çünkü şeyimiz. İlişkimiz çok iyi değil. Ya öyle de bir, şöyle de bir durum var. Eğer adam seninle personal union'daysa ve sıfırın altındaysa şeyi, ilişkisi, kral ölürse çıkar personal union'dan. O yüzden dikkat etmek lazım. Ne oluyor? Ha, buraya da gittiler. Bakalım Venedik'le nasıl anlaşacak Burgundy, onu da merak ediyorum.
Bizans'ın iki ordusu. Bizans'ın borcu var mı? Dur bir dakika. Olması lazım. Biz Bizans'ın borcunu ödeyelim abi. Yok borcu. Ha yok. Var ama ödeyemiyoruz. Çünkü o kadar paramız yok. Abi şunu biraz kapa. Şu Bizans'ın borcunu ödeyelim. Bizans artık bir Allah'ın toprağını vermemek lazım. Kaçtı? 81 miydi herifin borcu? Ha, öde abi şunu. 69'a düştü. Bir tane de borç ödedik. Keleş o arada. Napoli'nin borcu var mı? Yok. Güzel. Fransa'ya claim atalım. Başka bir yere atabiliyor muyum? Toulouse'a atarım. Bunu atarım. Devam. Buradan da şöyle yürürüm belki. Bu da burayı almış karambolde yalnız. Şimdi gemiler oldu. Gemiler bir toplanın abi. Şimdi şu 3 seviyeye başka bizim faydalı olabilecek bir yer var mı? Cenova'dan falan seviyeye gitsen. 3. 5 de abi şeye gelin. Şurada toplanın. Aynen. Innovativeness durumu söz konusu. Ya biz bir dakika bu arada. Şimdi bizim rival'lar kimler? Şimdi bir kere sana insult attık mı biz demin? Şuna bir insult gönder. Sonra seni şey yap. Ambargola. İyi, 39'a kadar düştü. Abi herif buradan bir toprak moprak alıyor bu arada ha. Ambargo kaçında? 16'sında. Bunu da yap. 40 oldu. Kim başka bizim rival'ımız? Osmanlı. Osmanlı'ya ancak insult atabilirim. Şu an şey yapamam. Ambargo yapamam çünkü şey yok. Truce'umuz var. Üçüncü kimdi? Ha, Fas. Fas'a da ambargo. Aynen. Oradan da bir aldık. Evet. Şimdi iyiyiz. Evet, Fransa ile bitti savaşları. Fransa bizi seviyor ama biz Fransa'yı sevmiyoruz. Çünkü Fransa çok güçlenirse sıkıntı çıkıyor. Kastil verirsen gelirim diyor. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Ama Papa var o işin içinde.
Ya şu Burgundy'nin savaşı biterse... Allah Allah abi siz ne yapıyorsunuz burada? Bu bitmedi burası abi. Herif eksi 57 yani şu an. Bir düşüremediler o kaleyi. Burgundy'nin kralı ölmesin de şimdi rezalet. Ve Peasants War çıktı. Halk savaşı çıktı şeyde Osmanlı'da. Osmanlı Kırım ve Ramazan'la dost ve Ragusa'yı hala garanti etmekte. Yani herifin toprağı kalmadı burada resmen. Bir tek şurası kaldı. Artık herifin anlaşması lazım aslında. Ama anlaşmıyor. Şuraya claim atan oldu mu? Ha, Napoli claim attı. Dur bir dakika şimdi. Ama Osmanlı bütün dünya gibi. Bu ne lan? Ha, Trade Ligi'ne girmiş. Şeyin. Kimin? Ha, kendi Trade Ligi'ni kurmuş. Ve Macaristan'la da dost olmuş abi herif. Neyse tamam, ne yaparsanız yapın. Aslında şu Venedik'ten 3-5 toprak almak demek bu. Düşünelim. Faydalı olur mu? Venedik'in gemi durumu ne durumda? Venedik gemi savaşı falan yapmadı ki kimseyle. Kaybetmemiştir. Aynen. 35 gemisi, 25 gemisi var. Savaşabilen 13 tane de transportu var. O da demek oluyor ki bizi döver abi. Yani herifin Force Limit'i 26 olmasına rağmen 38 gemisi var. <laughs> O yüzden boşu boşuna herifle yani şuralara falan gidemeyiz çünkü. Buraya çıkamam. Buraya çıkamam. Buraya çıkamam. Buraları alabilirim. Artı Cenova var o işin içinde. Neyse yani şu an için çok aciliyeti olan bir durum değil o. Güney'e inmek istemiyorum. Çok isyan çıkıyor gereksiz yere. Abi şu Kastil sen şuraya bir... Heh. Heh be abi evet çok güzel. Kastil ve Navarra. Kastil ve Navarra'ya kim... Yalnız bu savaşı kazanamaz bu salak. Bizi çağırsa aslında keşke. Yani... Kral var burada. Senin... Aslında senin eğrin yok ha. Ya şöyle bir durum var, onu da anlatayım hemen. Nasıl şu an bir iş yaptığımız yok. Kastil ve Aragon'un özel bir eventi var. Iberian Wedding diye, yani İber evliliği. Eğer iki taraftan bir tanesi kadın bir tanesi erkek tarafından yönetiliyorsa veya Kastil şeydeyse ne denir ona?
Allah Allah, bulamadım adını ya. Regency Council'daysa, yani kralı yoksa o zaman tetiklenen bir durum var. Ve bu 1530'a kadar oluyor. Kim oyuncuysa, yani ben şu an Aragon ve oyuncu olduğum için Kastil benim altıma giriyor. Ben seçiyorum onu. Ya da Kastil olarak oynuyor olmuş olsaydım da o zaman Aragon için aynı şey geçerli olacaktı falan filan ve altına giriyordu. Ve o eventin olmasını istiyoruz tabii ki ki beleşten Kastil'i kapalım. Tabii yani bu eventin yani çok avantajlı gözükmesine rağmen şöyle, abi Burgundy sen ne yapıyorsun ya? Vallahi ölecek. <laughs> Öldü. Ve Kastil'e gitti. Of. Of, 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 of. Yani şundan dolayı istemiyordum Kastil'e gitmesini. Birincisi Kastil çok güçleniyor. Ve 45 şehirden fazla olduğu zaman Spain'i kuramıyorsun. İkincisi Avusturya'nın güçlenmesini istiyordum. Güçlenmedi. Üçüncüsü Fransa'nın güçlenmemesini istiyordum. Güçlendi. Yani bu kadar salaklık arka arkaya olmaz ya. Çok kötü oldu bu. Evet biliyorum. Farkındayım onun. Ya bir de Kastil'in şimdi buraları almış olmasının şöyle bir dezavantajı oluyor. Herif bizim altımıza girerse bile çok güçlü olmuş olacak. Ve o herifin Liberty Desire'ın da çok yükselmesi anlamına gelecek bu. Ne oluyor yine ya? Abi bunu yapacağız mecbur. Çok kötü oldu bu ya. Ya herifin ölmesini istesek ölmez. Bak geçen Fransa oyununda ölmesini istedik. Ölsün istedik, ölmedi. Moskova da bizi ekledi. Niye ekledi belli değil. Neyse devam. Ya anlamsız anlamsız işler oldu ya. Of. Dur ulan, attrition yiyoruz. Burada kim var oğlum bizim altımızda? Osmanlı var. Abi sen niye geçiş veriyorsun ki bu Osmanlı'ya ya? Ya bu çok kötü oldu ya yine.
Neyse ki Alliance'ımız çok kuvvetli. Ne oluyor lan? Erik geldi. Alphonse da şeyimiz. Ya Erik faciasın ya Erik. Bizans'la evlen. Erik resmen bir faciasın ya. Umarım ölürsün hemen. Konsortumuz da yok. Yani ben bu herifi yalan edebilirim her an. Bu gelsin. Fransa'ya claim atalım. Tamam çek yeter. Kastil'e... Ha, Portekiz de girdi o savaşa. Memlük ne yapıyor orada? Memlük Osmanlı'ya girdi. Hayırlısı olsun. Başka kimler girdi? Başka kimse girmedi ama yani ben Karaman'ın falan yerinde olsam direkt girerim. Ama girmiyor herif. Kaybet prestiji, ne yapayım abi artık. Tabii diplomatik falan filan. Ya ben artık Bizans'ı yutabilirim aslında. 57'ye kadar beklemem lazım da. Yani biz hiçbirinden bir şey alamıyoruz tabii şu an. Abi şunu al bari o zaman. Şuna bas, belki Papa gelir. Amirale gerek yok. Minister ne veriyordun sen? Yearly inflation reduction değil mi? Ha. Minister influence kazanıyorsun, aman abi. Neyse devam. Abi diplomat boşa durmasın, sana da gönder. Neyse Venedik bizi seviyor şu an için en azından. Tabii bu arada bir dakika dur. Ya ama bu herifin trade ligi var ya. Ya Osmanlı gelmeyecek o savaşa şu an ama. Yani birazdan gelmeyecek. Çünkü kaybediyor. Ama Macaristan falan gelecek ve bir tane toprak alacağım diye orada anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan gelecek.
Ya bu çok kötü oldu bu Kastil'e gitmesi yine bunların. Bari Avusturya'ya gitseydi ya. Yani savaş çıkartıp adama toprak vermem gerekecek çünkü bir yerlerine. Neyse. Bulacağız bir çaresini. Tabii o da altımıza girerse yani. Burayı alması lazım her türlü ama. Ya orayı almadan zaten İspanya'yı kuramıyorsun. Ama bizim Osmanlı ile truce ne zamana kadar? Yüzyıllarca tabii. 66'ya kadar 12 senesi daha var. Ya biz şuradan aslında bir iki toprak alsaydık iyiydi ya. Bu Venedik'e falan girebilseydik. Ya şimdi asıl girilmeyecek yer bu. Hem Venedik tarafından garantili ediyor, hem Genoa'nın Trade Ligi'nde, hem Knights'la dost falan filan, yani onunla uğraşılmaz. Bu da aynı şekilde. Kendi Trade Ligi var zaten herifin. Bizim yeterince fortumuz var mı? Var. Güzel. Biz bari boş duracağımıza drill yapalım. Ne yapamıyorum? Hay Allah'ım ya Rabbim. İyi gel o zaman abi şöyle. Ya buraya gel. Dur bir dakika, öyle yapma dur. Abi siz birleşin diye oraya gönderdik sizi. Boşuna duracağımıza bari şey kazanalım. Ne o? Ne oluyor? Ha, bizi de çağırdı. İyi yaptın. Bu Britain'in bir dostu mostu var mı? Tomon Utrecht. Bir de biri garanti. İngiltere garanti ediyor adamı. İngiltere girdi mi o savaşa? Girmiyor galiba. Girdi. Ay vallahi benim umurumda olmaz senin saçma sapan savaşın Kastil. Zaten gerçi biz olmadan kaybederler. Ya kaybetmezler de zor kazanırlar yani. Abi sen lütfen gider misin şeyine, evine? Sen eve döndün, tamam güzel. Abi sen şöyle gel. Evet. Ya bu arada vasalında yapamaman drill de çok saçma. Neyse.
Neyse biz şurada biraz çalışmalarımıza devam edelim. Ve burada bırakacağım. Zaten çok bir aksiyon da yok şu an arkadaşlar. Ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian. Bu bölüm biraz daha sakin geçti. Bakalım bir sonraki bölümde şu Venedik'e Menedik'e bir yerlere gireceğiz artık. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız attığım bütün videoları anında görürsünüz. İki taraf için de bence win-win bir durum var orada. Herkes kazanır. İzlemiş olduğunuz için tekrar çok teşekkür ederim. En yakın zamanda yeni bir bölümde karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.